Arkadaşlar biz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle birlikte oyuna yeni gelen menajer modunu deneyeceğiz ve aynı zamanda oyuna gelen birkaç tane farklılıktan bahsedeceğiz. E A geçen gün paylaşmıştı oyunun oynanılabilitesine bazı ufak değişiklikler artı oyuna logo getirmiş ve Türkiye logosu maalesef yok. Avrupa takımlarının, ülkelerinin, ya kaç tane tam olarak sayamadım ama bayağı takımın e, armasını getirmiş. Onunla birlikte galiba forma da kullanabiliyoruz. Sadece Avrupa takımları değil, Brezilya'da var, Arjantin'de var. Birkaç tane ülke diyeyim, daha mantıklı olur arkadaşlar. Öncelikle bu videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. altı Ağustos'ta çok güzel bir sponsorlu video çekeceğim. Lütfen o gün bana destek olunuz. Çünkü o gün desteğinize gerçekten ama gerçekten çok ihtiyacım var. Ne yapıyoruz ilk başta? Biz buradan armayı seçelim. Armada hangi ülkeler var ona bakalım. Ondan sonra menajer moduna gidelim. Hep birlikte konuşalım. Şimdi arkadaşlar menajer moduna geldiğim vakit sizden bir şey isteyeceğim. Sizce en iyi taktik hangisi? Ee, bu konuda fikirlerinizi bekliyorum. Hangi ülkeler var? Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Arjantin, Avustralya, Avusturya, Belçika, Brezilya, Danimarka, Finlandiya, Fransa, Galler, Hollanda, Kanada, İrlanda, Macaristan, Meksika, Norveç, Polonya, Portekiz, Romanya, Ukrayna, Yeni Zelanda, Çek Cumhuriyeti, Çin, İngiltere, İrlanda, İskoçya, İspanya, İsveç, İtalya ve İzlanda şeklinde. Şimdi ben iç sahası olan bir tanesini seçeceğim. O yüzden Brezilya'yı seçmek istiyorum. Arma başarıyla güncellendi. Forma seçebiliyor muyum ona e, nispeten? Evet, forma da seçebiliyoruz ki Brezilya'nın formaları orijinal ve gerçekten çok tatlı olduğunu söyleyebilirim. Logo seç yapabiliyor muyuk? Bakalım, aşağı doğru inelim. En son ırkçılığa hayır kullanıyorum. Abi bayağı eski şeylerim de var ha benim. Eski logolarım var. Team Castro iki bile var. Gerçekten çok tatlı. Ee, yani logolarımız da Efso. Şimdi gelelim abi menajer moduna. Oo, görünüm ne kadar tatlı oldu. Bakar mısın? Bak bu şekilde çok tatlı oldu Brezilya'nın şeyi. Çok beğendim. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Division Rivals'a gidelim abi. Bakın. Teknik direktör modu geldi. Teknik direktör modunda abi çok güzel ya. Yani beğendim. Özellikle maçı tepeden izlemeniz çok tatlı. Çok hoşuma gidiyor. Ee, bir oyna diyelim ya da taktikler diyelim. İlk başta gösterelim. Şimdi burada arkadaşlar ben kontrole başlamayacağım. Burada ne yapalım? Kontrollü oynayalım. Pas mesafesini orta yapalım. Mentalitemiz dengeli olsun. Eğer rakipten biraz daha güçlüyseniz onu hücum yapabilirsiniz. Organize ve serbest yapabiliyorsunuz. Burada oyuncular farklı yöne doğru kaçabiliyor. Ben şu an organizeyi yaptım ama serbesti hiç denemedim. Sizlerin güzel taktiği varsa beklerim. Savunma kısmına biraz aşağı inelim. Presi yapmayacağım şimdi. Genişlik. Ya çok geniş de oynamalarını istemiyorum arkadaşlar. Dar alanda biraz daha iyiymiş gibi. Evet, oyunu daraltmak biraz daha mantıklı. Presi bir tık arttırabilirmişim gibi. Ya çok da mantıklı değil ama bir tık arttırabilirim. Defans hattı. Offside tuzağı kurabilirsiniz. Bakın ama üçlük oynadığınız zaman sanki bu biraz daha mantıklı olacakmış gibi. Ee, kontrol bu şekilde. Ben bir de hücum kısmına değineyim. Hücum kısmında pas eğilimini, yani bunu böyle yapalım. Bakalım nasıl oluyormuş.
Evet, bu, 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 bu şekilde kalsın. Şut eğilimini iki yaptık. Onu farklı yapabilirsin. Organize yaptık. Savunma bu şekilde, genişlik bu şekilde. Aslında hücumdayken biraz daha geniş oynayabiliriz. Evet, esnek, bu biraz daha mantıklı gibi geldi bana. Devam et abi. Okey. Ee, o zaman okeyim değil mi şu an? Okeyim bence ya. Ne yapalım? Oyna diyelim. Ee, bir deneyelim abicim. Bakalım bu yeni mod bize nasıl yansıyacak. Arkadaşlar videoya like atmayı lütfen lütfen unutmayınız. Rakibe göre çok üstün bir kadrom var. Ratingi sekiz bin yetmiş beş, benim ise sekiz bin beş yüz. Brezilya şeyi var mı acaba? Bir bakacağım. Maç içinde formalar çok tatlı değil mi? Beşli oynuyor. Uuu, beşli değil mi? Abi hadi bakalım. Paqueta. Zanetti. Camavinga. Tekrardan Camavinga'ya. Zanetti. Formalar çok tatlı. Pasını aktarır Lucas Paqueta'ya. Paqueta'dan Torres'e bir şut, korner. Abi çok güzel gözüküyor ya. İnanın bu yeni mod bence iyi, iyi bir tık üstte. Şimdi korner kullanıldı. Bomboş kafa, gol gelir mi gelmedi Jesus Navas. Yani oyun modunu çok merak ettim. Cancelo pasını aktardı Muhammed Salah. Muhammed Salah <laughs> o nasıl bir denemeydi? Ya kaleyi cepheden gören her yerden vuracak mı bu çocuklar? Acaba onu biraz ayarlasar mı? Sergio Ramos pasını aktardı Marquinhos'a. Marquinhos'tan tekrardan Jesus Navas'a. Ondan De Bruyne'ye. Kevin De Bruyne. Abi oyun içi çalım falan da atabiliyor. Çok hoşuma gitti. Ben bakmıştım. Wright. Pasını aktardı Kevin De Bruyne'ye. De Bruyne sol kanada. Çok güzel top açtı. Orada A D M iyi orta gelir mi? A D M Van Dijk. Şimdi uzun bir top. İndirebilecek miyiz? İndirdik. Çok güzel hem de indirdik. Pas Heung-min Son'a. Son. Son. Pası Torres'e. Torres. Harika yere gönderdi. Lucas Paqueta, kaleci Bernardoni. Gerçekten oyun çok keyifli. Şimdi iyi orta gol getirir. Bir kafa. Kaleci Bernardoni. Bernardoni top bize gelir abi. Bize gelir. Wright'tan daha uzun oyuncularım var çünkü. Van Dijk. Ondan pası Camavinga'ya. Camavinga harika beceri. Şimdi Torres'e. Torres sağ kanada oynadı. Muhammed Salah. Salah pası. Bir şut kaleci tekrardan Bernardoni. Ben bir şey fark ettim. Ee, bu arada yedek koymayı unutmayın arkadaşlar. Ben unutuyorum ama sizler yedek lütfen koyunuz. Ben biraz şutu, hücum kısmında şutu biraz ee, şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar. Yani sık sık şut, at, şut atmalarını da istemiyorum abi. Çok şut atıyor ama ee, şimdi Verratti. Harikasın sen ya Van Dijk. Mükemmelsin. Dakika kırk iki, şu an için skor sıfır sıfır. Şimdi Zakaria'ya henüz şut atamadılar. Cancelo pasını aktardı Modric'e. Modric Heung-min Son'a iyi pas. Lucas Paqueta ilk yarı sıfır sıfırlık eşitlikle sona erdi. Bakalım ikinci bir şey. Paqueta'nın dövmesi ne biçim ya. Çok güzel.
Şimdi kamera açılarını değişebiliyorsunuz. Bunu da sizlere belirtelim. Sizler biliyorsunuz. Ve biz bu şekilde yapalım. Bu şekilde daha güzelmiş gibi duruyor. Şimdi top Valverde'ye geldi. Valverde'den Verratti'ye, Verratti Adeyemi ve top gene bize. Joao Cancelo uzun oynamaya çalıştı. Top çok güzel şekilde Lucas Paqueta'ya geldi. Paqueta, Camavinga inanılmaz bir yere gönderdi. Top kime geldi? Modric mu? Evet, Luka Modric iyi orta gol getirir. Bomboş pozisyondaki Salah'a doğru. Salah, kaleci Bernardoni. Oyun çok tatlı değil mi? Bu arada oyun içi değişiklik yapabiliyorsunuz. Taktikleri değişebiliyorsunuz. Bir orta gol gelir mi Zakaria? Kafa bomboş gol gelir Camavinga. Camavinga, Camavinga, Camavinga. Çok tatlı bir gol attı. Edward, Edward değil mi? İsmini çok telaffuz edemiyorum belki e, ilk ismini ama güzel bir gol attı. Camavinga boşta kalan topa harika bir göğüs kontrol, harika bir bitiricilik. Camavinga bir sıfır. Gayet iyiyiz ve rakibe henüz pozisyon vermedik. Bu gerçekten ama gerçekten çok kıymetli. Maç istatistiklerine baktığımız zaman altıya beş gerçekten çok güzel. Şu an oyunun abi arada şöyle sol, soldan geliyor. Mesela diyor ki rakip senden daha zayıf diyor. Ofansif oyna ama offside. Ben bunun faydasını çok göremedim açıkçası. Yani ee, bu taktiği sizlerle birlikte denedik ve ben kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Sizler de bildiğiniz taktikler varsa lütfen ama lütfen yorumlarda belirtin. Şimdi Van Dijk uzun gönderdi. Çok güzel yere top bizde. Luca Paqueta'ya. Paqueta sol kanada. Heung-min Son'a iyi orta gol getirir. Karşısında Zakaria. Heung-min Son güzel bir çalım. Orta gol getirir. Bir rovaşit denemesi. Jesus Navas topu uzaklaştırmayı başardı. Şimdi birebir yakalayacak. Wright. Wright. Özel oynuyoruz. Acaba defansife mi çeksem bilemedim. Tekrardan De Bruyne'ye. De Bruyne. Full ofansif baş, e, ofansif diyorum. Full baskı başlayıp da şey yapar. Öndesin. Kontrollüyü seç diyor. Kontrolü de gol yemekten korkuyorum ya. Aldık abi kontrolü. Bazen ya bu şeyin dediğini ne zaman yapsam ya gol yiyorum. İşte bir right, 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 right. Courtois top iyi yumuşadı. Top bizde abi. Nice, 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 nice. A D mi? Valverde, Valverde, Kevin De Bruyne. Son dakika De Bruyne. De Bruyne. Bitir hakem. Abi bitirir misin? Güzel. İlk maçımızı kazandık. Nice abi. Burada bunu otomatik yapabiliyorsunuz. on maça kadar bir şeyleri ayarlayabiliyorsunuz. Onu da sizlere söyleyeyim. Yani burada otomatikten bir şeyler ayarlayabiliyorsunuz. Dediğim gibi arkadaşlar ben sizin yerinizde olsam yedeklere oyuncu falan katarım. Ki bence katmanız gerekiyor. Evet, artı yedi bin beş yüze. Evet, güzel bir sıralama elde ettik ya galiba. Bilmiyorum sıralamam kaç. üç bin yedi yüz dokuz ve evet. Gayet güzel.
Ödülümüzü alalım. Şunlar basit şeyler zaten, şu ödüller. Öyle ahmışam ödüller değil. Onu da belirtelim. Şu anki reytingim gayet güzel. Bir maç daha yok mu? Bir maç daha yok mu? Oynayalım bakalım. Rakip nasıl geliyor? Evet, gene güzel bir nazar. Beckel geldi. Biz Ayaz Game T R olarak e, biraz daha kadro kalitemizi kullanarak galiba galip gelebiliriz bundan. E, ne oynuyordum? Özel oynuyordum galiba. İkinci maçımızda sizlerle birlikte oynayalım. Menajer modunu çok sevdim. Ama yani biraz taktiksel anlamda gelişmemiz gerektiğini de ifade edeyim. Nazar, Beckel. Yani kadro kalitesi bana göre zayıf. Ama burada taktiklerin konuşacağını söyleyelim. Evet, özel oynuyoruz. Biraz önceki taktiğimizde aynı. Santra'yı biz başlattık. Bu arada e, F P S düşüyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama daha önceden de oldu. Cancelo iyi yere gönderdi. Hickey top bize doğru gelmedi. Phil Foden. Foden. Önde baskı yapmaya çalışıyoruz. Muhammed Salah'la Foden top halen onda oynadı. Hickey'e doğru. Hickey mi? Hickey mi bilemedim. He, Phil Foden. Ribery. Güzel pas. Top bizde. Zanetti bıraktı Muhammed Salah'a. Salah'tan tekrardan Paqueta'ya. Paqueta top sona geldi. Son güzel bir çalım. Paqueta arkadaşlar, bu ben bunda sıkıntı yaşayacağım. Ben şutu sık sık yapmayacağım. Ortayı değil de şunu bir dakika abi yapamadım. Şunu ayarlamam net önemli ya. Net önemli. Özelde hücum kısmında ya şut eğilimini sık sık yaptığım zaman çok sık şut çekecek ama bu çok tercih edeceğim bir şey olmayacakmış gibi. Wright sol kanata. Phil Foden Zanetti karşıladı. Lewandowski top rahat bir şekilde bize Joao Cancelo. İyi yere gönderdik. Çok uzun oynamasının, oynamasının sebebi ne? Bunu da bir ayarlayalım abi. Pas mesafesini biraz daha kısa oynasınlar. Bakalım burada nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Luka Modric. Hemmingson'a doğru son. Güzel. Ondan da Camavinga'ya. Camavinga'dan Torres'e. Yani top ayağının altından nasıl geçebilir anlamadım. Phil Foden. Kante ilk yarı bitmek üzere. Bu hızlı maç modu gibi bir şey arkadaşlar. Hoşuma gitti ya. Erken şekilde şey kasabiliyorsunuz yani. Puan, coins, ne bileyim abi. Günlük limiti var mı bilmiyorum ama bence çok tatlı olur. on tane yedi herhalde. Son. Son. Çok güzel yere gönderdik. Lucas Paqueta gole gidiyor. Paqueta, Paqueta, Paqueta. Lucas Paqueta. Gerçekten birebir yakalayıp önünde boş alan vardı. Çok boş alan vardı. Defans yavaş kaldı ve Paqueta mükemmel bir bitirecek örneği sergiledi bize. Lucas Paqueta. Wright ve Ribery ile birlikte ilk yarımız bu şekilde sonuçlanmış oldu arkadaşlar. sıfır sıfır. Ya bir sıfır. Ya bence fena iş değil. Wright'tan Ribery'e, buradan Sancho'ya. Hadi abim.
Ribery'e tekrardan orta alanda top onlarda. Arnold Lewandowski'ye, Lewandowski'den Arnold'a, Arnold tehlikeli geldiler. Sol kanada doğru top geldi. Yetişebilecek mi? Yetişemedi. Güzel. Bu maçı da kazanırsak ikide iki Zanetti. Vertonghen. Pası Camavinga'ya. Camavinga'dan Zanetti'ye. Zanetti. Salah üzerine üzerine gitti. Çok güzel Torres'e doğru. Torres. Rakip Maçka ofansifi kullan diyordu arkadaşlar. Dediğim gibi çok böyle ahım şam yararını görmedim. Camavinga pası. Zanetti iyi yere kesti. Offside yok. Boşta kaldı. Luka Modric. Heung-min Son. sıfır iki. Biraz daha garantici. Biraz daha net şekilde garantici oynuyoruz. Arkadaşlar menajer modu bu şekilde. Umarım hoşunuza gitmiştir. Detaylı videolarda gelecektir. Kendinize çok çok iyi bakın.